Tüp bebekleri ve aşılamaları önermiyorum. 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 Çünkü bunlar üzerine uzun araştırmalar yapılmamıştır. Bir tane ilacın bile piyasaya çıkması için onlarca yıl beklendiği halde tüp bebek aşılamalarında söylediğimiz bu şeyler geçiyor mu ona bakılması lazım. Yani sperm ve yumurtalık dışarıdaysa bu döllenirken söylediğim 19 noktada olur diyor ilişki kitaplarda. Bu 19 tane özellik geçirilebiliyor mu? Ben önermeme sebebim araştırmaya yönelik. Yani tüp bebek yapmayın, ondan önce pek çok metot var. Onlara bir çözüm yolu bulmaya çalışın. Yapmayın dememin sebebi de araştırmacılar, hekimlerimiz, araştırma merkezleri nasıl bir ilaç üzerine 20 yıl çalışılıyorsa, çünkü bu çocukları göreceğiz. Bizim kamplarımıza gelen çocuklarda pek çok organlarında rahatsızlıklar görüyoruz. Göz bozuklukları, kalpte sıkıntılar, işte vesaire. Bazı organlarında, tabii bu diğerlerindeki oranlara göre nedir? Bunu yine hekimlerimiz araştırmalıdır diye söylemek istiyorum. Yani tabii ki hastanelerimiz esastır, hekimlerimiz esastır ama kainat eczanesinde de pek çok metot mevcuttur diye söylemek istiyorum.
Kısırlığın bitkilerle tedavisi var mı? Her Şey Dahil aracılığıyla hanımlara seslenen Profesör Doktor Ahmet Maranki, kısırlığın tedavisi konusunda bakın neler söylüyor.
Kainat eczanesinde Allah'ın adı adil hükmü gereğince verilen derdin mutlaka şifası da verilmiştir. Bu mantıkla yola çıktığımızda bir inançlı insanlar olarak mutlaka kainat eczanesinde hem erkek kısırlığı hem kadın kısırlığı üzerine onlarca bitki mevcuttur. Kaldı ki şöyle düşünelim, dinimizin en büyük emirlerinden birisi de yetefekkerundur, tefekkür edin, düşünündür. Bu ilaçlar daha 50'li yıllarda çıktı. 1950 yıl bilinen, bilinmeyen 5000 yılda bu insanlar doğuramamazlığı yoktu. Doğurabiliyordu. Neden? Kainat eczanesindeki bitkilerde kesinlikle çözüm olduğu kanaatindeyim. Ancak Allah'ın payını da burada ayırmak lazım. Çünkü sizin şer bildikleriniz hayır, hayır bildikleriniz şer olabilir. Şekva etmeyiniz, şükrediniz diyor yaratıcı.